Saydam, apaçık, aşikar. Ya acaba böyle bir tren peronuna gittiniz. Hani gidiyor ya işte Doğu Ekspresi falan var, değil mi? Başkent Ekspresi falan var. Değil mi? Çok da güzel seyahatler oluyormuş. Ben görüyorum YouTube videolarında da insanlar bir biniyor, bütün Türkiye'yi baştan aşağı ta Kars, Ardahan'a kadar gidiyorlarmış. Değil mi? Doğu Ekspresi. Acaba böyle bir trene bindiniz. Ya bu trenin peronu böyle şeffaf, camsı, cam gibi mi? Saydam bir şey mi? Her yer böyle açıkta duruyor. O herkes herkes birbirini görüyor. Böyle hatta tren bile camdan mı yapılmış? Tren de peronu da camdan, şaf, şeffaf, saydam, apaçık, aşikar bir şekilde görünse akılda kalıcı olur mu? Bence güzel de bir hikaye olur. Bence güzel bir hikaye olur. Evet, birinci kelimemizi de şöyle belirtelim. Böyle kalsın. Şu da ikinci kelimemiz diyelim, değil mi? Şöyle yapalım. E, gelelim şimdi üçüncü kelimemize.